Kimler sarsın beni anne Geceler geceler sessiz geçmiyor bir anne Toprağını öpeyim bir kere Ne olur bir kere yanıma gel anne Herkes anne kıymeti bilsin Pişman olursun sonra gidince <laughs> Ölmek bu kadar kolay mı anne Hayatımızdaki işte soperde Kapanıyor gözlerim annem önümde Tutmuyor dizlerimde fikrim yine hep sende Bak bana anne görse bir halimi bırakıp gitti Ellere beni mezarının taşına başımı da koydum Kalk mezarından uyan be anne Gözlerin yaşlıydı ve ederken Allah'a emanet dedin giderken Beni gördüğünde yüzün gülerken Gözün kapandı git ederdin anam ben uyanınca Başımda beklerdin ya anam hastalanınca Göz yaşa kıtırdım be anam canım yanınca Ne olur annem ne olur hadi gel yanıma Herkes herkes anne kıymetlisin Pişman olursun sonra gidince sonra gidince